Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video. Evet, farklı bir durum. <laughs> Gördüğünüz gibi tencerem yandı. Tencerem yandı ama ben telaş etmiyorum. Çünkü sağlıklı ve pratik çözümler bizde bitmiyor Allah'a şükür. Kimyasal ürünler kullanmadan tencereyi nasıl temizleyeceğimizi hep birlikte göreceğiz. Nasıl yandı bu? Söyleme sahip kabak tatlısı yapıyordum. Unuttum, yandı. <laughs> Açıkçası bu. Ama neyse, dert etmeyelim. Şimdi bunu kolaylıkla nasıl temizleyeceğimizi hep birlikte görelim. Sadece bir ölçek çamaşır tozu kullanacağım arkadaşlar. Evet. Bildiğiniz çamaşır tozu. Ben Ersağ ürünleri kullanıyorum ama siz evdeki çamaşır tozunuzla da bunu yapabilirsiniz. Bir miktar su döküyoruz ve kaynatmaya bırakacağız. Çok basit bir yöntem, çok kolay bir yöntem. Mutfakta herhalde bu durumun başına gelmeyen hanım kalmamıştır diye düşünüyorum. Ocağın altını açtık, kaynamaya bıraktık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynıyor. Diplerinden çıkmaya başladı zaten. Biraz daha kaynasın. Temizlerken yine size göstereceğim. Bir tane kaşık versene. Bakın zaten şöyle yaptığınız zaman çıktığını göreceksiniz. Sert kalan yerlerde çıkana kadar kaynatın. Tencereniz eskisi gibi tertemiz olacaktır. Evet arkadaşlar, iyice kaynadı artık. Altını kapattım. Şimdi temizlemeye gidiyoruz. Şimdi kameramı yerleştireyim. Evet, gözüküyor sanırım. Bakın. Şimdi son aşamasını gerçekleştireceğiz. Tencereniz yanarsa hiç korkmayın. Bir ölçek çamaşır tozu hallediyor.
Şimdi ben bunu normal deterjanla yıkayacağım. Süngerim yoktu, sünger aldım. Bakın bunları söktü aldı. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece çamaşır tozu yeterli. Şimdi bu içini de temizleyelim. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Eskiden olsaydı çok telaş ederdim ama artık bu pratik yöntemleri öğrendikten sonra sıkıntı kalmıyor. Şimdi de köpükleyelim güzelce. Bakın. Ben bu yönteme bayılıyorum gerçekten. Çok kolay. Evet, gördüğünüz gibi yanıktan hiç eser kalmadı arkadaşlar. Bu yöntemi beğendiyseniz yorumlarda bana yazmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.